Sabit hızla koşu yarışı yapan Ali, Barış ve Cemil bir koşu pistinde aynı noktadan yarışa başlıyor. Ali yarışı Barış'ın 40 metre, Cemil'in de 60 metre önünde bitirmiştir. Barış yarışı Cemil 28 metre önünde bitirmiştir. Buna göre koşu pistinin uzunluğunu soruyor bize arkadaşlar. Koşu pistinin uzunluğuna x diyelim. Şimdi arkadaşlar sabit hızla koşuyorlardı. Ali yarışı Barış'ın 40 metre önünde bitirmişti. O zaman aradaki mesafe 40. Cemil'in önünde 60 metre önünde bitirdiğine göre buradaki mesafe 20 olur. Toplamları yine 60 olur arkadaşlar. Peki şu aralığı hesaplarsak ne olur arkadaşlarım? Tamamı x'ti bu koşu pistinin. Burası ne olur arkadaşlar? X eksi 40. Peki ikinci durumda Barış yarışı Cemil'in 28 metre önünde bitirmişti. Barış yarışı Cemil'den işte 28 metre ileride bitirmişti. Şimdi bir orantı kuralım arkadaşlarım. Orantımız şu şekilde olsun. Barış Cemil'in 20 metre önündeyken başlangıç noktasında olan uzaklığı x eksi 40 olur. Peki Barış Cemil'in ikinci durumda 28 metre önündeyken başlangıç noktasına uzaklığı x olur. Bu bir doğru orantı. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 20x eşit 28 çarpı x eksi 40 olur arkadaşlar. Bu da nedir? 28x eksi 40 çarpı 28. Bilenleri bir yerde toplayalım. 40 çarpı 28 eşittir 28x eksi 20x'ten 8x olur. Her tarafı 8'e böldüğümüzde x'imizi 40 çarpı 28 bölü 8'den 140 buluruz. O zaman koşu pistinin uzunluğu 140 metredir arkadaşlar.